Bismillahirrahmanirrahim. En'am suresi yüz yirmi dördüncü ayet. Estaizu billah. Ve izâ câethum âyetun, onlara bir ayet geldiği zaman Mekkeli müşriklere, insanoğluna, yani Allah tarafından olduğu biliniyor. Cenab-ı görülüyor. Alamet var. Bu ister Kur'an ayeti olabilir, isterse bir mucize olabilir. Onlara bir ayet geldiği zaman ne diyorlarmış? Galu nu'minu, galu len nu'mine. Bu doğru ama biz buna inanmayacağız. Ne zamana kadar? Hatta nu'ta mislema uti Resulullah. Allah'ın peygamberlerine verilenler bize de verilinceye kadar e, biz iman etmeyeceğiz. Allah Allah. Allahü Teala ile artık pazarlık yapıyor yani. Acaba ben de buradan bir şeyler kazanabilir miyim? Ya bu, bu insanoğlunun dalaletleri arkadaşlar ne kadar bir şey. <clears throat> Cenab-ı Hak ne diyor buna? Allahu a'lemu haythu yec'alu risalete. Allah kime peygamberlik vereceğini en iyi bilendir. Seyusibul lezine ecramu sagarun indallah. O suç işleyenlere karşı, bu suç, suç işlemekte beis görmeyen bu insanlara karşı Allah katında aşağılanma vardır. Aşağılanma. Sen neydin ki ya? Sen kendini ne zannediyordun yani? Bütün bütün dünyayı ben idare edeyim diyorsun. Sen kendini idare edemiyorsun daha. Çoluğunu çocuğunu idare edemiyorsun. Bütün kainatın krallığına soruyorsun. Allah'a dayanmak varken, Allah'a güven, Allah'ım sen bilirsin demek varken ne yapıyorsun? Bana da onun gibi peygamberlik verirse ben Kur'an'a inanacağım. Ya insanoğlunun ne, envai çeşit dalaveraları var insanoğlunda arkadaşlar. Evet, şimdi Nesef hocamızı dinliyoruz. Velemma kâle Ebu Cehil. Ebu Cehil şöyle deyince Zâhamne Benu Abdümenaf fi şeref, fi şeref. Şeref konusunda Abdümenaf oğulları bizi sıkıştırdı. Zâhamena diyoruz. Zâhamna dersek biz sıkıştırdık. Zâhamena diyelim. Yani ikimiz yani aşağı denk. Onlarla denk neye sahibiz diyor? Bir şerefe sahibiz. Hatta idâ sırna, hatta diyor biz olduğumuz zaman sârayı sırne, biz olduğumuz zaman keferesey rihanin, böyle at başı feraşın at, feraseyni hikaye, ferasey rihan, rehin atı yani. Ee, böyle at başı olduğumuz zaman e, Galu dediler ki biz bize dediler ki yani bu e, Abdümenaf oğulları yani Peygamberimizin sülalesi dediler ki minna nebiyyün yuha ileyne ileyhi. Bizde kendisine Allah'ın vahiy gönderdiği peygamber var. Şimdi konuşuyorlar yani Fenerbahçe yani Galatasaray maçının işesi gibi. Orada senin sülalen benim sülalem. Demişler ki öbürküler bizim bizim sülalemizde peygamber var. Vallahi la nerda bihi. Vallahi biz ondan razı değiliz. Yani on, onlarda peygamber olmasından razı değiliz. İlla en ye'tînâ vahyun. Bize de vahiy gelme gelinceye kadar kema ye'tihi ona geldiği gibi bize de vahiy gelinceye kadar biz razı değiliz Allahu Teala'dan. Allah Allah. Allah'tan razı değiliz diyor. Bunun üzerine nezele nazil oldu. Ve izâ câethum yani eğil ekâbira o e, eşraf takımına, büyüklere geldiği zaman ayetün yani mucizetün bir mucize geldiği zaman veyahut da ev ayetün minel Kur'ani Kur'an'dan bir ayet te'muruhum bil iman onları imana çağıran yani Allah burada Allah'a gel diyen Allah burada Allah'a gel diyen bir ayet var. Senin Rabbine çağırıyor. Geldiği zaman ne demiş adamlar? Galu dediler ki len nü'mine iman etmeyeceğiz. Nazlanıyorlar güya. Len nü'mine iman etmeyeceğiz. Hatta nü'te bize verilinceye kadar. Ee, Mislema utiye Resulullah Allah'ın peygamberlerine verilen bize de verilinceye kadar biz iman etmeyeceğiz. Yani bize de e, keramet gibi bir şey olalım falan. E yani nu'ta bize verilinceye kadar minel ayat ayetlerden. Keramet de artık mesela bir ayettir yani başta. E, o, ya adam havada yürüyor. Yürünmeyecek, yapılmayacak. Tabiat kanunlarına aykırı iş yapıyor. O kim var? Demek onun arkası Cenab-ı Hak onu yaptırtıyor. Koymuş olduğu kanunları, tabiat kanunlarını bozma etkisi kimdedir? Allah-u Teala'dadır. Ayetler. Yani bu Mekkeli müşrikler de böyle kendilerinde keramet vari şeyler istemişler. Misleme u'tiyel enbiya peygamberlere verildiği gibi demişler. Fe'a'lemallahu Teala Allah-u Teala onları bildirdi ki ennehu Allah a'lemu en iyi bilendir bimen yuslihu bimen yasluhu lin nübüvveti. Nübüvvete uygun olan kimseleri en iyi bilendir. Ne demiş? Allahu a'lemu haythu yec'alu risalete. Haysu el mekan ellezi demek arkadaşlar. O yeri. Allahu Teala peygamberlik koyacağı yeri en iyi bilendir.
Bunu Risalete diye okumuş Mekkeliler ve Hafs. Peki diğerleri Risalatihi, peygamberliklerini oluyor o zaman. Arkadaşlar Risale mesaj. Mesaj aslında. Mesela Gazze'de diyor, Gazze'dekiler e, İsraillere mesaj verdi. Bu, bu görüntülerin verdiği mesaj şudur diyor. Risalete diyor. Eğer e, Arapça televizyon dinliyorsunuz orada. Çok sık kullanılıyor. Haytü şöyle ki e, haytü kelimesi mef'ulün bihtir. Mef'ulün bih. Neyi biliyor sorusunun cevabı. Koyacağı yeri, peygamberliği koyacağı yeri biliyor. Vel amilü, bunun amili mahzuftur. Yani hasfedilmiştir. Yukarıda geçmişti arkadaşlar. Ve takdir, takdir şudur. Ya'lemu mevda'a risaletihi, peygamberliği koyacağı yeri biliyor. Ya'lemu mahzuf arkadaşlar. E'lemu dedi, ismi tafdiller failine muzaf olur, mef'uline muzaf olmaz demişti. Hayır yec'alü risalet. Seyusibu isabet edecektir. Kime? Ellezine ecramu, bu suçu işleyenlere isabet edecektir. Min ekabiriha, o, o kavmin büyüklerine <coughs> ne? Sagarun, yani züllün, zillet, aşağılanma ve hevanün, hafife alınma. Hafife alınma. Efendim. Arkadaşlar sagar kelimesi, sagir kelimesi üzerinde bir şey mesela e, e, vehum sağirun diyor. Bir de sağir var. Sağir yani e, hatta yu'tul cizyete vehum sağirun. Yani Hristiyan ve Yahudiler kendilerini büyüklenmeyerek demek. Sağir demek büyüklenmeyerek ama gerekli bir şekilde yani. Resmi, resmi olarak büyük, büyüklenme e, sağir oluyor. Büyük, yani küçülten, yani saygı duyan kişi. Bu küçük manasında değil. Küçüklük diyor. Bir de ali, ala var. Ali, em kunte minel alin. Mesela bir komutan, ordu komutanı askere karşı bir a, aladir. Bir e, e, asker komutana karşı sağır, sağırdır. Şimdi e, dolayısıyla arkadaşlar e, bu sağir küçük ama e, sagar küçüklük ama böyle e, Bu kelimeyi de bilelim diye bunu da bu arada söylemiş olduk arkadaşlar. Sağ, vehum sağirun. Sağir bir de kabir falan var bunlar arkadaşlar. Evet, indallah <clears throat> Allah katında. Yevmel fi, fil kıyameti, kıyamet gününde gelin bakalım ha siz neymişsiniz de bilmiyor musunuz? Ve azabın şedid, şiddetli bir azap. Hadi bakalım taşı bakalım şu yükü. Ben taşıyacağım diyordun, taşı bakalım, gir bakalım yükün altına. E, gireceksin, taşıyamayacaksın. Gördün mü? Fiddâreyni e, minel katli. Dünyada ve ahirette onlara şiddetli azap var. Ne gibi? Ö, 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 mesela bunlar e, ölüm, öldürülme daha doğrusu. Mevt değil de mevt, kat, katil dediğine göre öldürülme. Vel esri, esir alınma. Ve azabin nar ve ateşte kalma. Bunlar bima kanu yekfurun. Arkadaşlar filmde ahirette öldürülme yok değil mi? Onun için bunu katliye dünyada öldürülme diyeceğiz. Ahirette öldürülme yok. Onu bilelim şimdi. Bima kanu yemkurun, kurdukları tuzaklar sebebiyle. Bak, neden? Onların gayesi nedir? Onların gayesi İslamiyet'i yok etmek. Hazreti Muhammed'in yolunu yok etmek. Yoksa iman etmek değil. Adam tuzak kuruyor. Bana da peygamberlik gelmeyeceğine göre e, bu herkes buna inanmaz. Yani bak buna gelmedi, Muhammed'e nasıl geliyor falan diye e, oradan kendi adam şeysini kurtulacak. İslamiyet'i yok edecek adamın gayesi. Bimâ kânû yemkürûn. Yani dünyada kurdukları tuzaklar sebebiyle. Adam diyor e, <clears throat> Risale-i Nur'da neymiş diyor ya adam, açık konuşalım. Risale-i Nur'da neymiş? Ben de hocayım, o da hoca diyor. E bu senin aynı, bu senin ne ne var? Ebu Cehil'in dediği lafa benzer. Muhammed de insan, ben de insanım der gibi bir şey yani. Sen sonuca bak, sonuçta gelmiş senin karşısına efendim bütün hakikatleri cayır cayır ortaya ortaya koyan bir kitap gelmiş. Sen daha onu saygı gösterecekken daha büyükleniyorsun yani. Evet. Femen yuridillahu en yehdiyehu, kim Allahu Teala kim Allahu Teala kimin hidayetini isterse yeşrah sadrahu lil İslam, İslamiyete onun sadrını açar. İslamiyetine, iyiliklere teslim olmak. Daima iyiliksever olmak. İslam budur. Ve men yuslim vecehu lillahi ve huve muhsin. İhsan.
Sen, sen gerçekten e, sendeki insanlık cevherini işletmek istiyorsan e, o zaman İslam olmak istiyorsun demektir. Allah seni, seni şerha şerha açar. Gördün mü bir ayet bir veyahut da bir mucize, bir güzellik, hemen ona sahip çıkarsın. Ama adamın gayesi dünya. Dünya, dünyada gır gır geçmek istiyor. Başka bir şey istediği yok. Ne yapar peki? Nasıl olur bu? Yuvessi'ahu, ona genişletir. Ve yunevviru kalbehu, kalbini nurlandırır. Kalbini nurlandırmak ne demek? Aklını açar yani. Jetonlar düşer çabuk çabuk. Kâle sallallahu aleyhi ve sellem, Hazreti Peygamber buyurmuştur ki İzâ dehalen nuru fil kalbi, bir kalbe ışık girdiği zaman inşeraha, açılır, şerh. Açıklama diyoruz ya. İnşeraha açılır, ve enfetaha kapı açılır gibi açılır. Kıyle denildi ki Peygamberimize ve mâ alametü zâlik. Bunun alameti nedir? Bunun alameti nedir ya Resulallah demişler. Kâle buyurdu ki el inâbetu ilâ dâril hulûd. Ebedi, ebediyet evine karşı ona dön, ona yönelme. İnsan artık ahireti için bir şey, Allah rızası için bir şey yapmaya çalışıyorsan içinden gelerek ama budur. Demek senin kalbin açılıyor demektir. Başka ve tecafi an daril gurur. Bu aldanma, gururlanma, evinden cefa çekmek. Yani adam araba aldı, yok ev yaptırdım, yok şunu şöyle verdim, şöyle düğün yaptım falan bahsediyor. Sıkılıyorsa tecafi. Bu demek senin kalbine nur girmiş demektir diyor Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Vel isti'dad, hazırlanma, lil mevti, ölüme hazırlanma, kable nüzulül mevti, ölüm inmezden önce ölüme hazırlanma. Hasibu enfüseküm kable en tuhasebu. Kalbin şerh olması bu demek. Yani kitap gibi açılacak falan o ayrı konu. Bir de aklı, kalbin mesela evliyalık mertebesine çıkmak nasıl oluyor arkadaşlar? Aynen bir kurtçuk iken, solucan gibi iken, ipek böceği gibi kurtçuk iken, tırtıl iken ne yapıyorsun? E, kelebek haline dönüşüyorsun. Ruh mertebesinden, şey affedersin, nefis mertebesinden ruh mertebesine çıkıyorsun. İşte kalbin esas tarikatçıların falan davet ettiği şey o. Sen zikir fikri bu edersen böyle olursun. Kalbin açılır. Nasıl açılır? Kitap gibi açılıyormuş yani. Ali Hüsrevoğlu kardeşimin söylediğine göre eğer o mertebe çıkarsan diyor, kalbin de kitap gibi açıldı demişti bana.
Biz daha çıkamadık. Allah Allah'ım çıkarsın cümlemizi. Şimdi ve men yuridillahu, kim Allah'ı kim isterse, yani en yudillahu, onu saptırmak. Yec'al sadrahu dayyikan, onun kalbini sıkıntı yapar. Göğsüne bir sıkıntı, sanki şey gibi e, darlık, dayyık, yec'al yapar, kalbi göğsünü dar yapar. Dayyık dar demek arkadaşlar. E, vasi geniş, dayyık dar. Göğsünü dar yapar. Demek kalbi göğsünü daraltır. Nereden? Dinlemek istemiyorsun Kur'an-ı Kerim'i ya. Dinlemek istemiyorsun. Bunun gibi. Ee, daygan, e, daygan diye okumuş arkadaşlar Mekkeliler. Yec'al sadrahu dayyigan. Haracen. Haracen de leyse alel a'ma haracun diyor ya. Zorla illa yapacaksın diye sıkıştırma yok. Haraç. Bunlar e, sıfatün li daygan. Daygan kelimesinin sıfattır diyor. Nasıl bir şey? Sıkıntı veren bir darlık gibi diye düşünüyor. Medineliler ve Ebu Bekir böyle okumuşlar. Ne yapıyor? Baligan fiddîgi mübalağa. Yani iyice der gibi, yani iyice dar hale getirir diye manaya vermişler. Haracen diye okumuş e, diğerleri. Vasfen lil mastar, mastarın sıfatı olarak haraç. Yani haraç demek harcen olursa mastar olmuş oluyor. Haracen oldu mu ikinci bir sıkıntı. Yani birincisi böyle dar, yani girecek yer bulamıyorsun, zorla giriyorsun. Öbürküsünde, öbürküsünde de e, demek ki haraç dediği gibi e, kalben de giremediğim için sıkılıyorsun, manevi sıkıntı gibi diye düşünebiliriz arkadaşlar. Çok önemli. Önemli olan yani Cenab-ı bu şeyi yani Mekkeli müşriklerin yani insan olduğunu halet ruhisi. Keenneme nasıl oluyor? Yas'adu fis-semâ. Gökyüzüne çıkıyormuş gibi. Arkadaşlar bu da Kur'an-ı Kerim'in e, lafzi mucizelerden bir tanesi. Gökyüzüne çıkıyormuş gibi yani. E, nasıl oluyor bu gökyüzüne çıkıyor gibi? Ama hani gökyüzünde dağlar çıkırdıkça oksijen seviyesi azaldığı nereden biliyor diyor bazı e, müfessirler. E, dolayısıyla burada bak dağ, gökyüzüne doğru çıkınca insanın daraldığını ve nefesinin daraldığını bildiğine göre burada da Cenab-ı Hakk'ın Kur'an-ı Kerim'in bir mucizeliği vardır diyenler var. Onu söyleyelim.
Tabi Nesefi Hoca o oksijen oranından falan bahsetmiyor burada. O diyor ki keennehu sanki o kellefe kendisini sorumlu tutmuş en yas'ade ile sema e, gökyüzüne çıkmaya sorumlu tutmuş gibi izâ du'iye ilel İslam. İslamiyet'e çağrıldığı zaman gökyüzüne çıkmaya çalışıyor. Hop oturup hop kalkıyor der gibi. O şekilde düşünmüş. E, min dıyg sadrihi anhu göğsü daraldığı için bu birinci mana. İkinci mana evdâgat aleyhil ardu. Yeryüzü daralır. Daralır gökyüzüne doğru fışkırır yani. Tuttuğun zaman ne olur? Tuttuğunca yukarıdan hamuru sıksan ne olur? Hamur fışkırır elinden. Onun gibi yukarı doğru. Onlara dar, yeryüzü dar geldi. Fetalebe istedi. Mas'aden fissema gökyüzüne çıkmak istedi. İkinci mana buymuş. Üçüncü mana ke'azibir ra'yi görüşü olmayan gibi. Azib arkadaşlar aslında bekar kişi manasında. Mesela bekar demek hanım olmayan, eşi olmayan manasındaymış demek ki. Ki azibir ra'yi görüşü olmayan. Aşağıda yazmış onu orada bak bakılır. Tairil kalbi kalbi uçan fil hevai hevada uçan kimse gibi olur diyor. Yas'adu diye okumuş Mekkeliler. Yas'adu diye okumuş Ebu Bekir. Bu Ebu Bekir'in okuyuşuna göre bu kelimenin aslı yetesa'adu imiş. Yas'adu yetesa'adu'dan sonra. Ama diğerleri bizler yas'adu diye okuyoruz. Bu sefer bunun aslı yetesa'adu olmuş oluyor. Kezalike yec'alullahu ricse alellezine la yu'minun. İman etmeyen, yani iman etme hasletine, yani e, tarafsız olma, ilmi zihniyete sahip olma zihniyetine, bu ahlakı sahip olmayan kişilerin kişileri işte biz böyle saptırırız diyor. Onlar da böyle ilmi zihniyet olmuş. İman, iman etmeyen demek değil arkadaşlar bu. İman etmeyen diye verdiğimiz zaman mana kısırlaşıyor. La ya'lemun bilmeyen değil, bilim, bil, ilim e, ahlakına sahip olmayan demek. İlim yapmayan demek. Bu da iman yapmayan, ilim yapma ahlakına, yani gerçeği araştırma ahlakına sahip olmayan insanları biz böyle saptırırız diyor. Nesefi Hoca bu konuda ne demiş? Onu ona bakalım. Kezâlike yec'alullahu ricse. Rics ne arkadaşlar? Manevi kir, ağırlık. İnnehum ricsin diyor. Min ameli şeytan. İçki içti mi? Efendim, veyahut da televizyonun karşısına oturdun mu tıkanıp kalıyorsun orada. Rics var orada. Şeytanın pisliği var. Kalkamıyorsun bir türlü. Elin ayağın titremiş, yapışmışsın sanki.
Rics, ricsi böyle yapar. El azabe fil ahiret. Bu ricsinden maksat azab, ahirette azap ve laneti fid dünya, dünyada lanet. Allah'ın koruyalım. Alellezine la yu'minun, iman etmeyenlere vel ayetu ayeti kerime hüccetun lena, bizim için e, bir delildir. Alel mu'tezileti, e, mu'tezileye karşı fi iradetil maasi, masiyetleri isteme konusunda. Cenab-ı Hak kötülükleri ister mi, istemez mi konusunda e, demek ki diyor Allahu Teala kötülükleri istiyormuş diyor. Mu'tezile diyor istemiyor. Bu konuyu konuşmuştuk arkadaşlar. Allah rızası için El Fatiha.